Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden, tevhid dinini, İslam dinini bize gönderen, ondan razı olan Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye aittir. Salat ve selam ise tevhidi en güzel şekilde yaşayan Resulullah'a, ailesine, ashabına ve bu dinin bize ulaşmasında emeği geçen tüm alimlerimizin ve şehitlerimizin ve siz değerli kardeşlerimizin, bizlerin üzerine olsun. Rabbim nasip ederse bu Ramazan ayı boyunca her akşam iftar programından önce Kur'an kavramlarından bir kavram üzerine inşallah kısa bir hasbihalimiz olacak. Bugün inşallah ilk dersimizi işleyeceğiz. Tabii ilk dersimiz, ilk sohbetimiz tevhid üzerine olacak. Konuya girmeden önce Ramazanımız hakkında kısa bir şeyler hatırlatmak istiyorum. Malum Ramazan'ın ilk günü, Rabbimize hamdolsun yine bir Ramazan'a bizleri eriştirdi. En güzel şekilde istifade edebilmeyi bu rahmet ayında girdiğimiz gibi değil, girdiğimizden daha hayırlı bir şekilde çıkabilmeyi Rabbimiz bizlere, sizlere, hepimize nasip eylesin. Aynı zamanda başta Gazze olmak üzere Doğu Türkistan, Arakan, Sudan, Suriye, Yemen, dünyanın birçok yerindeki mazlum, mustazaf kimler varsa mümin kardeşlerimize de Rabbimizden bu ayın hayırlı ve rahmet getirecek güzellikler olmasını niyaz ediyorum. Bugün inşallah tevhidden bahsedeceğiz. Tevhid nedir dedik? Tevhid kısaca Rabbimiz Allah Azze ve Celle'yi zatında, sıfatlarında, isimlerinde, fiillerinde, tabii ki ububiyette, rububiyette her şekilde Rabbimiz Allah Azze ve Celle'yi birlemektir. Sadece birlemek mi? Değil. Birlemek aynı zamanda bir bilmektir. Çünkü birlemek yetmeyecektir. Birledikten sonra bunun hayata geçen şekliyle Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bir olduğunu haykıran tüm amellerimizi her yerde ne yapmalıyız? Ortaya koymalıyız. Bunu en güzel şekilde özetleyen tabii ki İhlas Suresi'dir. 4 ayetlik bu surede Rabbimiz Allah Azze ve Celle mealen de ki Allah birdir. O Allah ki samettir ve doğmamış, doğrulmamıştır denilir. Bu aynı zamanda o baba da değildir, evlat da olmamıştır ve onun eşi, benzeri yoktur buyurulmaktadır. Bu kısa süre derin bir şekilde aslında tevhidi ortaya koyar. Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin bir olduğunu, hiçbir şeye muhtaç olmadığını, Baba da olmadığını, evlat da olmadığını, eşi ve benzeri olmadığını en güzel şekilde ortaya koyar. Bu tevhid ilkesini aslında tüm peygamberlerin ortak davasının olduğunu Kur'an-ı Kerim'de net bir şekilde görmekteyiz. Enbiya suresinin 25. ayetinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle yine mealen senden önce gönderdiğimiz tüm peygamberlere muhakkak ki benden başka ilah yoktur, bunu vahyetmişizdir şeklinde Rabbimiz Allah Azze ve Celle ne yapar? Bu hakikatin tüm peygamberlere Hz. Adem'den son Resul'e Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar tüm peygamberlerin ortak davası olarak ortaya konulduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla tevhidi hayatımızın tamamında Rabbimizi birlemek olarak addedeceksek, oruç tuttuğumuzda oruç tutmak sadece aç kalmak değil, niyetin de Allah için olması, namaz kılacaksak namazın da sadece bir eğilip kalkmak, rükû suresi secdesiyle bedensel bir fiiliyat değil, yönelimin de Allah'a olması gerektiğini, dolayısıyla hayatımızın tamamında tevhidi bir ilkenin, yalnızca Allah'a yönelmenin haykırılması gerektiğini görmekteyiz. Dolayısıyla Ramazan ayındayız. Ramazan ayı rahmet ayı, bereket ayı dedik. Burada orucumuzla, irade eğitimimizle sahura kalkıp tutacağımız orucun inşallah almış olduğumuz sahurdaki besinlerin de ibadete döneceği, dolayısıyla rızasını gözettiğimiz Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye yönelerek yapmamız gereken tüm fiiliyatları ortaya koyarken sadece ve sadece Allah'ın rızasını ortaya koyarak adım atmak gerektiğini, bu minvalde niyet Allah rızası olursa yapacağımız tüm ibadetlerin de Allah'ın gösterdiği, Resulullah'ın uyguladığı şekilde olduğu takdirde ibadete dönüşeceğini, tevhidin de bunun gerekli kıldığını bilmemiz gerekmektedir. Tevhidi kısaca tanımlayacak olursak, kalbin yalnızca Allah'a yönelmesidir ve kalpteki tüm putların kırılmasıdır. Riya gibi, kibir gibi, dünya sevgisi gibi halleri örnek verebiliriz. Allah'tan başka güveneceğimiz bir gücün olmadığını, kendisinden başka yöneleceğimiz, dua edeceğimiz bir varlık olmadığını, rızkı verenin o olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tevhid korkunun da umudun da yalnızca Allah'a yönelilmesidir, yöneltilmesidir. Ramazan bu yönüyle kulun Rabbi ile tevhidi bir yönelişimin, imanını tekrar yenilediği bir mevsimdir inşallah. Tevhidin zıttı da şirktir. Bundan da bahsetmemiz gerekiyor. Rabbimiz bu konuda kendisine şirk koşulmasını asla ama asla bağışlamayacağını Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde ifade etmektedir. Şirk bütün amelleri yok eden bir haldir. Bu hal üzere ölenlerin affedilemeyeceğini Kur'an'dan ve Resulullah'ın vermiş olduğu mesajlardan anlamaktayız. Resulullah yine buyurur ki Buhari'nin, Müslim'in bir rivayette geçtiği üzere Allah'ın kulları üzerindeki hakkı Allah'a kullarının şirk koşmamasıdır. Yine kim Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik eder ve bu hal üzere yaşarsa bunlara cennet vacip olur buyurulmaktadır Peygamber Efendimizin verdiği mesajlarda. Tevhid bu yönüyle çağımızda Sadece ideolojilere değil, paraya, güce, makama da ne yapılabilmektedir? Rabbimize ait olan bir vasıflar bu varlıklara verilerek kişi imanını zedeleyebilmektedir. Bu yüzden rızkı Rabbimizden bilip duayı yalnızca Rabbimize yapmamız gerektiğini yeniden bu ay vesilesiyle hatırlamamız gerekiyor. Son olarak duamız Rabbimizden odur ki gizli, açık, bilerek veya bilmeyerek işlenecek tüm şirklerden bizi muhafaza eylesin. Ailelerimizi de, sevdiklerimizi de tevhid üzere bir hayat yaşamayı, bu ayı en güzel şekilde değerlendirmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Tekrar Ramazanımız mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.